Şimdi ekonominin nasıl olduğunu şöyle bir baktığında anlar bir insan. Şunların giyimine bak, kuşamına bak, hareketlerine bak. Ben 30 sene Hollanda'da çalıştım. Hollanda'daki hiçbir halkın hiçbir giyimi böyle değil. En yoksul insanın evinde 5 tane pantul ayakkabı var mı yok mu size soruyor.
Kaç tane abi?
5 tane, 5 çift ayakkabısı var mı bir fakirin?
Var mı?
Var tabii ya. Yok diyen adam yalan söylüyor. Haindir. Vatan hainidir. Niye şu giyime kuşama bak. Git yurt dışına bir gün lokantada bir yemek ye, aylığın gider.
Abi bazı vatandaşlarda ben şunu görüyorum. Hem işsizlikten yakınıyorlar hem de kendileri maaşına işte memurlara çok cüzi miktarda zam yapıldı deniyor.
Ya memurlar zaten tüm hain. Bir adamın telefonu 5000 liraya. Nereden alıyorsun sen bunu ekonomi kötü de? Lüks.